Nerede oturun?
Bin konutlarda oturuyorum abi.
Ne tarafında?
Şu köy hizmetleri var ya, onun orada.
Teknik lisede okudum ben.
Ya benim okula uzak aslında, üniversiteye gitmeye kalksam yarım saatim tramvayda geçiyor.
Nerelisin ya?
Ben aşağı Yoğurtgevenler köyündenim ama baraj yapacağız ayağıyla kaldırdılar köyü.
Sen hiç suda eriyen kağıt havlu gördün mü?
E? Beni tehdit mi ediyorsun babalık?
Bak prostat ameliyatından yeni çıktım. Acılı günümde sıkıntı yapma bana.
Ben ön dişlerimi satsam seni satın alırım vallahi.
Kırmazsam tabii.
Bana buraya niye çağırdın? Laf salatası yapacaksam evde de yapardım.
Delikanlı, bana maval okuma.
Mavalın anlamını bilmiyorum ama kötü bir şey olabilir zannımca. Düzgün konuş.
Sen harbiden sapıtmışsın.
Ne yapacaktım ya?
Bak şimdi <laughs> biraz hava değilsin, sana kartımı vereyim. Halı kilim battaniye, ayrıca deri işleri.
Ha, bana da battaniye lazım da.
<laughs> Ünlüler benden alışveriş yapar. Aras Dağlı, beyaz ayakkabıları falan benden alırlar.
Gerçekten mi?
Değil, gerçekleri değil. Ev taklit zaten. Beyaz yumurta topuk sivri burun giymeyi sever. Nesini sever bilmem vallahi.
Yumurta tavuk sevilmez mi? Tabii sevilir. Ayağım taraklı olmasa ben de giyerim.
Gençleri anlayamıyorum. Müsrifler.
44 numara bir de her tarafta istediğim zaman bulamıyorum ki.
Olmaz sana. Spor ayakkabısı giymen lazım senin.
Sen bana bir minibüs ver. 3 liralık malı ben 7 liraya ünlülere satar geçerim. Hakikat diyorum bak. Satar satar geçerim. Alan mutlu, satan mutlu. Gerçekçi deri zaten.
Bir saniye. Alo, efendim. Alo. Sesin gelmiyor ya. Bir açık alan açık. Müsait değilim şu anda. Ben sana dönerim. Gelemem, gelemem.
Hazırsan gidelim.
Meşgulüm. 2 konteyner malım geldi. Onunla ilgili toplantıdayım. Çek senet, bir sürü sıkıntıdayım.